Bugün yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma. Bugün Ilgın Tema ekibi olarak e, Dereçine İlkokulu'nda e, Naci Müdürümüzün misafiriyiz. Bugün burada bir takım etkinlikler gerçekleştireceğiz çocuklar için. E, arka tarafta kendileri şu an çocuklar hazırlanıyor Palyaço ekibimiz tarafından. E, ağaç dikme etkinliğimiz de olacak. Bugünün anlam ve önemine istinaden e, Ilgın Tema yöneticimiz Zeynel Bey'e düşüncelerini sormak istiyorum.
Teşekkürler. Ee, Tema Vakfı Ilgın ilçe sorumlusuyum. Ee, mevcut okulumuzdaki öğretmenlerimizden Semra Hocam hem yürüyüş ekibimizden bir arkadaşımız hem tema yönetimimizde artı tema gönüllümüz oldu sınıfıyla birlikte. Ee, Semra Hocamın daveti üzerine e, ziyaret gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz de fidan dikip e, arkadaşlar palyaço kıyafeti giydiler çocuklar eğlensin diye. Yüzlerini boyama yapıyoruz şu an. Ee, bir takım ufak hediyeler getirdik. Ee, günü dolduracak şekilde e, anlamı e, güzel, harika bir vakit geçirelim diye çıktık geldik. Ee, öğrencilerimize e, fidan dikmenin, doğanın, havanın, suyun önemini e, anlatabilirsek, onların kafasında küçük bir yer edebilirsek ne mutlu bizlere.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bugün e, tabii Naci Müdürümüz bizi çok güzel bir şekilde ağırlıyor. E, bunun sayesinde de e, etkinliklerimiz gayet e, elverişli bir şekilde ilerleyecek inşallah. E, kendisine de bir söz vermek istiyorum ben. Bugünün anısına hitaben. Buyurun Naci Bey.
Öncelikle ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de bir tema gönüllüsü olarak böyle bir faaliyete ev sahipliği yapmaktan gurur duydum bugün. İnşallah bundan sonraki süreçte de hem Sultandağı ilçemizde e, temanın faaliyetleri ve Türkiye'nin çöl olmaması için elimizden gelen katkıyı göstermeye devam edeceğiz. Kıymetli e, üstadlarıma da ziyaretleri için, faaliyetleri için çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.
Kaç yıl oldu saymadım köyden Sarı çim yeşil, her şeyin bir rengi var, değişmez doğanın dengesi.
Siyah olan var mı?
Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada.
O zaman sana soru yapıyorum. Hazır mısın?
Gelen var mı? Aa, harika. Biz de sizi Ilgın'da misafir etmek isteriz. Öğretmenlerimizle, müdürümüzle, belediye başkanımızla bir program yapalım. Ee, inşallah Ilgın'da e, sizleri doğada hem fidan dikerek, hem bir piknik yaparak, hem tema üzerine, doğa üzerine konuşarak ağırlamak isteriz. Bununla ilgili havalar ısınsın. Sizleri ısrarla Ilgın'da görmek istiyoruz. Başkanım da burada zaten. <laughs> Çok şükür Allah razı olsun, bütün imkanları sağlıyor bütün okullarımıza. Şimdi fazla uzatmadan tema nedir biliyor musunuz? Hiç duydunuz mu tema nedir? Duymadınız. Tamam.
Evet geldi şimdi.
<laughs> Burada sınıfımızın biri tema gönüllüsü. İlk karşılaştığımız için ayrıntıları bilmiyoruz tabii ki. Ama şu an ee, bütün değerlerimiz diyebiliriz tema için. Hava, su, toprak, bunların hani bizim hayatımızda vazgeçilmez unsurlar vardır değil mi arkadaşlar? Hiç vazgeçemeyeceğimiz. Ee, temada böyle şeylere öncülük ediyor çok şükür. On binler, milyonlarca fidan dikiyor, ağaç dikiyor. Çocukların eğitimlerine katkı sağlıyor. Ee, bir sürü projeleri var. Ee, olumsuz olan her şeyin karşısında dünyamız daha güzel olsun diye çaba sarf ediyor. Ee, bizler burada müdürümüz sağ olsun e, birçok imkanı seferber etti. Hep birlikte bir fidan dikeceğiz. Hep birlikte. Dediğim gibi burada kısıtlı şu an imkanımız. Ben hepinizin en az ikişer tane fidan dikeceği bir Ilgın etkinliği planladım. Tabii ki müdür beyimiz e, müsaade ederse başkanımızın desteğiyle. E, şimdi ben fazla sıkmayayım sizi. Neticede eğlenelim diye geldik. Neticede burada güzel vakit geçirelim diye geldik. Şimdi kim yüzünü boyatmak ister? Oo, hepimiz. Tamam o zaman. Ee, hemen o işe geçmeden önce arkadaşları da bir tane... Aferin yavrum. Bırak babam bakayım. Bırak. Bırak.
Taraftan al bakayım. Buradan.
Aferin baba. Aferin ne yakışıklı maşallah. Ha? Tamam. Dön dön dön. Heh.
Bugün okulumuzun bahçesine e, erik dikiyoruz. Papaz eriği. Burası Dereçine. Aslında burada e, kirazıyla meşhur olan bir kasaba. E, bu yüzden de bir farklılık olsun diye erik ağacı dikilmek istenmiş. Okulumuzdaki öğrencilerin hepsine bir parça pay, payı olması açısından toprak attırıyoruz.
Ver iki devam edersin. Ver.
Birlik olsa, uzansak sonsuza. Dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Hadi dinlenelim. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya
En küçük temalımız.
Şu
Ziyaretimiz, ziyaretimiz süresince de e, Dereçine Belediyesi de desteklerini bizden eksik etmiyor. E, şu an öğlen yemeği için e, belediyenin tesislerine geldik. E, yemek ikramında bulundular. Dereçine Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Evet, bugün e, Dereçine İlkokulu'ndaki etkinliğimizi tamamladık. Emeği geçen tüm tema gönüllüsü arkadaşlarıma teşekkür ederim.